Aviyonik testlerinden olan haberleşme testimizi yapacağız. Şu an N R F yirmi dört modülümüz Arduino kartımıza bağlı. R X L E D'imiz az da olsa yanıp yanıp sönüyor. Sinyaller geliyor şu anda. Şu anda bir tane de vericimiz var. O da şuradaki evde en üst katta yeşil olan binanın sağ tarafındaki cephesinin ilk pencerelerden birinde duruyor şu anda. Şu an <clears throat> verici çalışmaya başladığından beri geçen süreyi yolluyor şu anda. Şimdi bir işaret vereceğim sıfırlanması için. Bakalım sıfırlayacak mı? Evet, işareti görmüşler demek ki. Sıfırlandı. Bir işaret daha vereceğim. Evet, devam ediyor. Çalışmasında bir sorun yok gibi. Evi bir daha görelim. Penceredeki anteni görebilirsiniz dikkatli bakarsanız.